Ee, sizin herhangi bir tereddütünüz var mı? Çünkü bürokrasiyi çok iyi bilen bir isimsiniz. Böyle bir e, korku şeyi pompalanıyor. İşte AK Parti şey bırakmazlar, iktidarı vermezler. Yok efendim o gün olaylar çıkar, bilmem ne yapar. Bunda en ufak bir tereddütünüz var mı sizin yani bu konuda? Bürokrasi sizce herhangi böyle bir şeye tevessül eder mi?
Yani bu konuda benim hiçbir tereddütüm yok. Bir defa insanlar sadece olayı düşünüyor. Olaydan sonrası bir adım sonra düşünmüyor. Diyelim ki böyle bir şeye müdahale yok dedi. Şimdi e, beyliklerin, e, sultanlar krallığa bittikten sonra iktidarın tek meşru kaynağı seçim. Seçimin dışında bir yöntemle iktidara sahip olamaz. Olmaya kalkarsanız eşkıya olursunuz, zorba olursunuz. Yani diyelim ki siz ben seçimi dinlemiyorum dediniz. Hangi sıfatla, hangi yetkiyle ülkeyi yönetmeye kalkacaksınız veya insanlara emir etmeye kalkacaksınız? Bunun kaynağı ne? Kaynak yok. O zaman ne zorbalık olur. Bu zorbalığa karşı herkesin karşı koyma hakkı da doğar otomatikman. Kimsenin böyle bir şey tevessül edeceğini aklından geçirme ihtimal vermiyorum. Hatta bugün sosyal medyada küçük şey yaptım. Yani burada aynı dediğiniz gerginlikler oluyor. Bazı e, militan kişiler insanları tahrik ediyor. Gerçek olmayan bilgiler yayıyorlar. Kendi taraftarlarına farklı şeyler pompalıyorlar. Yani bir siyasi e, muhaliflikten çok siyasi hasımlar, siyasi düşmanlığa dönüştürmeye kalkıyorlar. Evet, bu azınlık bir kitle ama diğer insanlar tedirgin ediyor. E, seçim döneminde böyle ateşli nutuklar, biraz böyle karşı muhalefeti suçlayan açıklamalar falan da bunları böyle tahrik edip hakikaten toplum biraz geriliyor. Ben şöyle önerdim, dedim ki bunun yolu bugünkü siyasi partilerin başkanları hepsi şöyle bir açıklama yapmalılar. Demeliler ki halka herkes bu oyunu gitsin kullansın. Herkes ikna oyunu kullansın ama oyunuzu kullanıp gelin evinize oturun. Biz oyun sahibi biziz, biz takip ederiz, izleriz, her şeyi yaparız. Hiç kimse oyuna sahip olacak, sokağa çıkmak, oyları takip etmek bir görevi yoktur. Evinizde oturun bekleyin. Her halükarda Türkiye demokrasi kazanacak deyip bir açıklama yapmaları lazım. Bunu yaparlarsa büyük kitle vatandaş kendi evine oturur. Ortada kalacak olan bir iki militan da hiçbir şey yapamaz. Bu açıklama yapılmazsa sanki kitle acaba böyle bir şey mi istiyor? Merkezden böyle bir tavır var. Çünkü bu çok işleniyor. Özellikle WhatsApp gruplarında, sosyal medyada hatta böyle akla hayale gelmez saçmalıklar izleniyor. Yok Türkiye işgal edecek, yok düşman ele geçecek. Yani akılla inanması mümkün olmayan şeyler yapılıyor. Hiçbir şekilde bir şey olmaz ama olur ya bir aksilik, bir birkaç kişinin yaratacağı küçük bir olay farklı manalara çekilerek çok şeye dönüşebilir. Şimdi işte Erzurum'daki olay, Urfa'daki olay, İzmir'deki olay bakarsanız çok küçük gibi gözüküyor ama bu gergin ortamda her an büyük olaya sirayet etme özelliğine sahip. E şimdi bazı insanlar seçim günü sandığa sahip çıkın, oyunuza sahip sokağa çıkın, eve girmeyin falan gibi şeyler söyleniyor. Bunlar çok tehlikeli laflar. Hayır, vatandaş tek görev var. Oyunu kullanacak, evine gelecek. Zaten her sandıkta parti yetkilisi var. İlçe seçim kurulunda parti yetkilileri var. İl seçim kurulu var, yüksek seçim kurulu var. Bak herkes izliyor. Burada yapılacak her şeyi zaten onlar yapacak. Vatandaşın yapacağı hiçbir şey yok. Vatandaşın hiç Hiçbir kimse sandıklarda bir şey yapamaz. Ha, ferdi bazı yerlerde ufak tefek olay olur ama Türkiye'de güvenlik kuvvetleri olaya hakimdir, sandık sistemi güvenlidir. Bu konuda hiçbir tereddüt yok. Son elli yıldır, hiçbir altmış yıldır hiçbir hile iddiası da yoktur. Yani doğru inandırıcı bir iddia da yoktur. Her şey güven içinde yürümektedir. Ufak tefek olaylar her yerde olduğu gibi olabilir. Ama vatandaşı sokağa çekmek gibi, sokağa çıkın gibi, sokakta kalın gibi çağrıların çok yanlış olduğu inancındayım. Özellikle partilerin kendi liderlerinin hem basına hem de kendi teşkilatlarına böyle bir duyuru yapmasına fayda var diye düşünüyorum.
Hazır siz buradayken, siz eski bir istihbaratçısınız. Bütün istihbarat sistemlerini de biliyorsunuz. Dün biz biraz konuştuk ama Süleyman Soylu e, Hakkı Alkan'a geçen gün bir program çekiyorlar YouTube'da ve telefonundaki bir programı gösteriyor. İşte yüz tanıma programı ve o programda da çekiyor Hakkı'nın fotoğrafını. Bak diyor, senin bütün şeyin burada çıkıyor diyor. Böyle bir programdan siz haberdar mısınız? Bu emniyetin zaten kullandığı bir program mı? Ne amaçla kullanılıyor?
Şimdi emniyet sürekli kendi database'ini geliştirmeye çalışır. Yani artık işler bir bilgi bankanız olduğu zaman iyi iş yapıyorsunuz. Bu bilgi bankası için sürekli bilgi toplamanız gerekiyor. Bu bilgi nedir? Şimdi diyelim ki bütün ehliyet bilgileri, bütün pasaport bilgileri, bütün sabıka bilgileri, buna benzer bütün bilgileri emniyet kendi bilgisayarı depoluyor. Sonra da bunları önce bilgisayarlara da bakabiliyorduk. Şimdi mobil cihazlara da, telefona da bakılacak hale dönüştürülmüş. Bu programlarla yolda herhangi bir kontrol ettiği zaman işte zaman zaman görüyorsun G B T'ye soracağım diyor. Daha çok sizin T C'nize bakarak soruyorlar. Böyle yüz tanıma yöntemleriyle ilgili programlar daha gelişme safhasındaydı. Çok e, iyi neticeler vermiyordu ama demek ki geliştirilmiş olabilir. E, böyle bir şeyle yoldaki emniyet mensupları kişileri kimliklerine bakarak veya bu fotoğraflarını çekerek gerçek araştırma konusunda böyle bir şey almış olabilirler. Böyle bir yöntem sistem geliştirmiş olabilirler. Bu uygun şekilde kullanıldığı zaman, gerçekten görevin gerektirdiği zaman kullanıldığı zaman normal emniyet yapması gereken bir şey. Ama sınır aşıldığı zaman da bir takım yasaları ihlal eder. Yani kişisel verilerin güvenliğiyle ilgili aleyhindedir. İkincisi insanların bilgilerini başka türlü alması, kullanması bir ton sorunu olan bir şeydir. Ama bu her gün gelişiyor. Belki hani filmlerde görüyoruz zaman zaman işte sokak kameralarında bile insanları yüzüne tanıyan sistemler yapılmaya çalışılıyor. İşte havaalanında böyle şeyler konuyor. Kameralar aranan kişileri tespit etsin, bize bilgi versin vesaire gibi. Bu teknoloji geliştikçe benzer uygulamaların olacağı kanaatindeyim. Yani biraz daha böyle e, emniyetin, güvenlik kuvvetlerinin özellikle terörle mücadele sahasında kullanmak üzere aranan kişileri yüzlerini tanımaya yönelik veya herhangi bir kişi. Ama tabii buradaki uygulama biraz daha farklı. Hiç sabıkası olmayan sıradan bir insanın fotoğrafına bakıyorsan o zaman çok daha büyük bir şey var. Ne var? Ya tüm nüfus bilgileri, fotoğrafın nüfus bilgilerinin emniyete monte edilmiş olması lazım. Ya bunu benzer bazı bilgilerin monte edilmiş olması lazım. Yoksa hiç sabıkası olmayan, hiç kaydı olmayan bir insan hakkında yüz tanımada bütün bilgiler çıkarılıyorsa o zaman daha farklı database, daha farklı bilgi bankalarına emniyet nüfuz etmiş manasına gelir.
Bu normal mi, yasal mı?
E, tabii ki bu e, şeye göre e, yeterli kanuni izinler alınmamışsa, gerçekten böyle bir hukuki durum yoksa yapamazsınız. Yani siz sıradan her insanı böyle yapamazsınız. Ancak şartlar oluşmuşsa, yasada belirtilen şartlar varsa o zaman bakabilirsiniz. Yani biliyorsunuz kimlik sormak için bile yasada bazı şartlar var. Diyor ki şüphelenecek bir durum varsa, şüphe ne? Diyor ki normal hale göre bir farklılık varsa, siz bu işte akıl mantık, bu işe sahip, bilgi sahibi olan kişi olarak bu kişinin davranışlarında bir anormallik, bir gariplik hissetmişseniz, bir şüphe yanmışsanız sorabilirsiniz kimliğini. Yoksa sokaktan gelip herkese kimliğini soramaz polis. Yasa böyle. Geçmişte sorabilirdi ama reformlar dolayı, yapılan yasalar dolayısıyla kimliğini soramazsınız, üzerine arayamazsınız, kontrol edemezsiniz. Belli şartlar var. Kimlik sormanın belli şartları var. Üzerine dokunarak, dış görünüşte bakarak bakmanın şartları var. Arama yapmanın şartları var. Hepsi de bir izinle olur. Yani keyfi olmaz. Ha, polisin bazı hallerde inisiyatif kullanma yetkisi var. İşte bu şüpheli hallerin olmasıyla birlikte. Onun dışında ise aramaya girdiği zaman mutlaka yazılı emir alması lazım. Ya üst amirinden veya savcıdan. Üst amir vermişse bile daha sonra savcının onaylanması lazım. Yani
E şimdi böyle bir şey yok. Sayın Süleyman Soylu çıkartıyor, çekiyor fotoğrafı. Hakkı'nın ben bir herhangi bir e, sabıkası olduğunu düşünmüyorum. Bir anda bütün seceresi çıkıyor ortaya.
yani bu o zaman işte daha büyük bir net şeyin bilgi bankasına ulaşıldığı, bilgi bankasıyla polis network'ü arasında kurulduğu manasına çıkabilir. E, bu dünyanın her yerinde sorundur. Ama Avrupa Birliği ve bizim gibi büyük Batı ülkelerinde bu aslında yasal sınırlara bağlanmıştır. Gerek olduğu zaman genellikle de e, adli soruşturma ile ilgili ise mahkemeden karar alınır. İdari konularla ilgili böyle bakmaya hakkımız, hukukumuz yoktur. Ama zaruret varsa bir ilgili mercinin bilgisi dahilinde olması lazım. Genellikle de bu programlar kimi arıyor, kimi kontrol ediyor, arka planda bir log tutarlar. Yani emniyet kendi içinde bunu bir denetler. Diyelim ki bir takım amirlerine, memurlarına verdi. Onlar kimi sorguluyor, kimi bakıyor, görev dışına taşıyorlar mı diye kontrol edilir. Bir sistem vardır, öyle bir kontrol arka planda. Tamamı mümkün değil ama ihbar ve şikayet olduğu zaman öyle kontrol edilir. Tabii Sayın Bakan olunca böyle bir kontrol falan söz konusu değil. Bu kadar geniş bir database'in bu şekilde açıkta kullanılır olabilmesi, hiçbir gerekçe olmaması makul değil. Normalde emniyet oraya şunu yazar. Hangi gerekçeyle baktığını yazar. Oraya bir not düşer. Sistem şu gerekçeyle şu görevli tarafından şu insanın sorgulandığını not eder. Hiç olmazsa bir şikayet ihbar olduğu zaman bir güvencedir. Yani böyle bir şey sorulması lazım. Hemen fotoğrafı tutma değil. Ben sizin kimliğinizi niye soruyorum? Veya ben sizin yüzünüze bakarak bilgiyi niye talep ediyorsam oraya bazı bilgilerin girilmesi gerekiyor. Böyle bir güvenlik sistemi olması gerekiyor ama burada sanki dümdüz baktı buldu gibi bir öyle bir güvenlik şeyi var mı görmedim ama e, biraz böyle e, şeyin aşıldığı, bu takım kontrol tedbirleri kontrol tedbirleri aşılarak yapıldığına benzer bir görüntü var.
Hanefi Bey, pek çok iddia da ortaya atılıyor. Bunların kimini FETÖ'cü kanallarda görüyoruz. Ama söylenenler de yenir yutulur şeyler değil. Ee, çok detaya girmek istemiyorum ama sizce mesela eğer iktidar değişirse bu iddialar araştırılır mı? Bunlar ciddi iddialar mı? Siz bir e, eski bir emniyet mensubu olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, tabii iktidar değiştiği zaman ağır suç işlenmişse bunlar hepsi araştırılır ve bürokrasi bunlar hepsi bilgileri bir yere koymuştur. Şu anda bir şey demez ama dönem değişirse böyle ağır ihlaller, ciddi suçlar konusunda ortaya çıkarıp yeni gelen birimlere aktarırlar. Derler ki zamanında böyle bir işlem yapıldı. Böyle hata işlendi. Hep ortaya koyarlar. Bunlar soruşturma konusu olur. Yüzde yüz demem ama yüzde elli altmışı bu yapılır. Hatırlarsanız Eskişehir'de buna benzer bir olay vardı. Bir emniyet mensubu, istihbarat mensubu, FETÖ'cü, diğer emniyet mensuplarının evinde eroin vardı ihbar ediyor. Ama evin emniyet mensubu evi değil, bir vatandaşın evi gibi tarif ediyor. Hatta böyle sesini değiştiriyor. Güneydoğulu şive yapıyor. İşte ben Şırnaklı Ali'yim Babu falan evde eroin vardı ihbarda bulunuyor. Fakat emniyet bunu şüpheleniyor. Bu ihbarı yaparken ekipleri yönlendiriyor. Tam ihbar devam ederken yakalıyorlar. Yakaladıkları zaman şahsın istihbarata çalışan başkomiser olduğu anlaşılıyor. O tarihte devreye giriliyor. FETÖ'cü gruplar bu olay örtbas ediliyor. Emniyet müdürlüğüne bilgi veriyor, valiye bilgi veriliyor ve sonra durduruluyor. Kimsenin bilgi haberi yok zannediliyor. Devran değişince on yedi Aralık'tan sonra oradaki görevliler bir C D çıkarıyorlar. Böyle bir olay oldu. Biz ekipleri yönlendirdik, kişi yakalandı. Kişinin istihbarat başkomiseri olduğu anlaşıldı. Böyle bir iftira etme hazırlığı içinde ortaya döktü ve Eskişehir Valiliği soruşturma yapıyor. Bu kişiler hakkında kanun işlem yaptı. Yani o kadar gizli zannedilen konuları bile bürokrasi kaydeder. E şu zamanda da bu dönemin yapılan önemli suçları konusu. Ufak tefek idari işlerde her kurumun toleransı vardır. Yani e, çok ciddi bir hak ihlali yapılmaması, çok büyük hukuk yapılmaması değil ama büyük konuları bir kenara saklarlar. Yeni yönetim geldiğinde uygun vasıtalarla onlara bilgi verirler. Böyle bir hukuksuzluk yapıldı, belgesi falan yerindedir diye bunlar ortaya çıkar ve bunlar soruşturulur. İçişleri Bakanlığı, Bakanlığı'nda bu şey çok şey çıkacağı kanaatindeyim. Çünkü bazı uygulamalara bakarak bakanlık böyle çok keyfi yetkilerini kullandığı, bazı görevlere özel raporlar tanzim etmesi gerektiği konusu vesaire birçok şey görüyoruz. Yani ben uygulanan bazı kendimle ilgili işlemleri de gördüm. Bunlar hepsi sorunlu. Hepsi böyle devlet gücünü kullanarak aşağıdaki insanları suç işlemeye veya bazı gerçeğe uygun olmayan rapor vermeye iten davranışlardı. Bunlara benzer epey şey çıkacağı kanaatindeyim.